Uygarlık tarihinin görkemli anıtı Nemrut. Devlet geleneğinin simgesel yapısı Karakuş Tümülüsü. Doğanın derinliğini yansıtan Kızılin Kanyonu. Medeniyetlerin geçiş noktası Cendere Köprüsü. Tarihin savunma mirası Kahta Kalesi ve binlerce yıllık yerleşim kültürünü taşıyan Perre Antik Kenti. Adıyaman'ın bu benzersiz tarih ve kültür atlası bugün modern bir vizyonla yeniden anlam kazanıyor. Adıyaman Sanko Öğretmenevi ve Akşam Sanat Okulu.
Düz tara yar, düz tara yar, zülüfün düz tara, doksan dokuz yaram var, sen açtırdın yüzüra. Düz tara yar, düz tara yar, zülüfün düz tara, doksan dokuz yaram var, sen açtırdın yüzüra. Oy aman aman aman, burası Adıyaman, alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman. Oy aman aman aman, burası Adıyaman, alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman. Düzdedir yar, düzdedir yar, zülüfün düzdedir. Nice güzel.